O en büyük eksik aşk zaten. O da tamamlanırsa o zaman sana tamamdır, her şeyim tam diyeceğim.
Aşktan kendinizi uzak mı tutuyorsunuz acaba? İşinizin önüne geçmesinden mi korkuyorsunuz?
Bilmem, gelirse hiç korkmam aslında yani öyle korku, ay ben geldi aşk kaçayım falan demem ama yani bir e, eğer durum olursa kaçmak yerine üstüne koşacağımdan emin olabilirsin.
Bildiğimiz kadarıyla kriteriniz yok galiba aşk için.
Yani aşk gelir ve çarpar adamı yani. Onun için bir beklentiye girmek, onun bir ne bileyim rengi, şekli olmadığı için şu olsun bu olsun diyemediğimiz için e, gelen şeye razı olmak gerekiyor, sevmek gerekiyor gönülden.
İlk görüşte aşka inanır mısınız?
İnanırım. Ama her zaman olmaz yani.
Aşk için,
Filmlerde olur ya hani çok. Gerçek hayatta biraz daha nadir gibi.
aşk için yaptığınız en çılgın şey nedir? Biri için ağladınız mı?
Se- yani ağlamaz mıyım? <laughs> Yani duvarları bile tırmaladım yani. Tabii ki de herkes kendi aşkını, kendi büyüklüğünün e, derecesine göre yaşıyor. Ben de çok büyük yaşadığım için çok da acı çektim yani. Sadece ben de rap dinliyorum yani.
Okuyabilir misiniz? Okur musunuz?
Yok, okumam. <laughs> Okuyamam herhalde. Yani rap şu an çok severek dinliyorum ama yapmak istediğim rap değil. Başka şeyler yapmak istiyorum. O yüzden e, rap'i sadece böyle sevgiyle ve beğeniyle dinliyorum. Çünkü çok güzel şeyler anlatıyorlar. Hayatın içinden çok güzel hikayeler var içinde. O yüzden insan etkileniyor.